Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayının beşinci gününde Yüce Mevlam tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, dualarımızı, tevbelerimizi, her türlü hayrımızı, hasenatımızı kabul buyursun inşallah. Ve bir an evvel başımızdaki bu salgın hastalıktan, bu dertten, bu afetten kurtulmayı nasip eylesin. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza da ödeme kolaylığı ihsan eylesin. Kardeşlerim, Allah izin verirse bugünkü konumuz helaller ve haramlar. Bu konuda Yüce Mevlamız Maide suresinin seksen yedinci ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ehallallahu lekum ve la ta'tedû innallâhe la yuhibbul mu'tedin. Meali şöyle: ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı o temiz ve hoş nimetleri kendinize haram kılmayın. Güya Allah'a yaklaşma adına kendinizi hayatın güzelliklerinden mahrum bırakmayın. Fakat dünya zevklerinden faydalanacağım diye başkalarının hakkını çiğneyerek sınırı da aşmayın. Çünkü Allah sınırı aşanları, haddi aşanları sevmez. Sadakallahul azim. Konuyla ilgili hadis-i şerifimiz Selman-ı Farisi radıyallahu anh anlatıyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yağdan, peynirden ve yabani eşeğin derisinden yapılan elbisenin hükmünden soruldu. Bunlar nasıl yenmesi, içmesi, giyilmesi nasıl olacak? Helal mi, haram mı diye sordu sahabe efendimiz diyor Resulullah Efendimiz'e. Ve o da buyurdu ki Efendimiz, helal Allah'ın kitabında helal kıldıklarıdır. Haram da yine Allah'ın kitabında haram olanlardır. Allahü Teala'nın hükmünü belirtmedikleri ise yapılmasına müsamaha gösterdiği mübah şeylerdir buyurdu. Duamız, Allah'ım harama bulaşmaktansa helalinle yetineyim. Beni lütfunla zengin kılarak senden başkasına muhtaç etme. Amin. Saygıdeğer kardeşlerim, haram kazançlarla alınan mallar kişinin ölümünden sonra mirasçılara helal olur mu? Konuyla ilgili fetva şöyle. Bir kimsenin geriye bıraktığı mirasın tamamı gasp, hırsızlık gibi meşru olmayan yollarla elde edilen mallardan oluşuyorsa, sahiplerinin bilinmesi halinde kendilerine, kendileri sağ değilse mirasçılarına, sahiplerinin bilinmemesi halinde ise fakirlere veya hayır kurumlarına verilmeleri gerekir. Çünkü İslam'a göre haram yolla elde edilen malın sahibine verilmesi, bu mümkün değilse yoksullara verilmesi gerekir. Haram yollarla kazanılan para ve mallara gelince, mirasçıların fakir olmaları durumunda söz konusu mirastan yararlanmaları caiz ise de fakir olmayan mirasçıların yararlanmaları caiz değildir. Bu tür para ve malların fakirlere veya hayır kurumlarına verilmesi gerekir. Bir kimsenin geriye bıraktığı miras tümüyle haram kazanca dayanmayıp Helal ile haram karışık vaziyette bulunur ve bunların birbirlerinden ayırt edilmesi mümkün olmazsa mirasçıların bu tür malları paylaşmaları caizdir. Şu kadar var ki maddi durumu elverişli olanların bu tür para ve malları almak yerine fakirlere veya hayır kurumlarına vermeleri takvaya uygun bir davranış olur. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.